İyi dersler çocuklar. Eyvallah, Eyvallah. hocam. Gülüm saçını topla. Zeynep eteğini indir. Alper gömleğini ilikle. Ahmet ayağa kalk. <laughs> hocam ayaktayım zaten. Aa hiç belli olmuyor ama. Allah Allah bana <laughs> diyene bakın ya. Oturabilirsiniz çocuklar. Toygar sessiz ol. Konuşmadım ki anne. Anne değil hocam. Pardon hocam. Hocam değil öğretmenim. Şimdi hocam dediniz ya öğretmenim. Şişt anne. Tamam teyze ya. ya teyze ne lan öküz? Ne bileyim her şeyi saydı kadın. Hocam sınavlarınızı okudunuz mu? Okudum. Nasıllar? Hayatımda okuduğum en boş şeydi. Ben kaç aldım? Hemen bakıyorum Zeynep'ciğim. Kırk. Ya hocam bari gidiş yoldan puan verseydiniz. Kızım senin gittiğin yol yol değil. Öğretmenim ben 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 ben. Gülün 98. Hocam ya iki puanımı nereden kırdınız? Senin iki puanını Ahmet'e verdim. Puh. Hocam benim 98 puanımı nereden kırdınız?